Atak helikopterle ilgili ciddi iddialarında bulunmuştum. Yarın yürürlüğe konması gerekiyor. 24'ü dediler, yani öbür gün. Ve bu işin VIP helikopterine döndüğünü, Sayın Yalçın Bayer'in yazdığı gibi füzesi ve topu olmayan ihale oldu. Bu konuda Sayın Çalık grubunda bu işin içinde olduğunu, İtalyan Augusto firmasına verildiğini açık açık ki gazeteci Ahmet Erhan Çelik bundan bir sene önce, 8-9 ay önce Augusto firmasına verileceğini verilmeden önce köşesinde yazmış dergisinin. Bu kadar net yazmış, bu kadar biliniyor ihale sonuçlanmadan. Bu kadar detaya girmeyeyim. Ben yalnız bu konuda Sayın Aziz Yaşar Büyükanıt buna hep karşı çıkıyordu. Son noktada Yaşar Büyükanıt da buna evet deyince dedikodular ortaya çıktı ve Aziz Yıldırım'ın da ortak olduğunu. Ben Aziz Bey'in ortak olup olmadığını bilmiyorum, bir belgesi yok, kendi açıklasın ama damadın başında olduğu şirket dahil Başbakanın yakın çevresi ve ordunun birçok insanı da bu işte sorumluluk altında. Şimdi bana gelen duyumlara göre yürürlük aşamasında bir üyenin yurt dışına gittiği, iki üyenin de rapor aldığı bu hafta için. Doğru mu bilmiyorum, onu göreceğiz zaten yaşayarak. Bu önümüzdeki hafta için böyle duyumlar var. Yani tuz kokmuş durumda. Ama Aziz Yıldırım Bey beni aradı. Telefonla izah ettiği şey yüz yüze bana kapsan duyulacak. Ben kesinlikle bu işin içinde değilim. Benim adımı kullanıyorlar. Maalesef adım çok kullanılıyor. Çok göz önündeyim. İşte spor, Fenerbahçe falan işlerinden. Her şeyde ordunun müteahhiti olduğum için adım kullanılıyor ve bunlar doğru değil dedi. Ben de zaten kendisinin burada o tekzip hakkını, tekzip demeyeyim de açıklama hakkına saygı gösteriyorum. Kayıtlarda da zaten kendisinin hiçbir şekilde isminin olmadığını söylemiştim. Bunu da belirteyim.